Arkadaşlar yeni bir videodan hepinize merhabalar. Ben Haluk. Şimdi arkadaşlar Ninja'yı kasacağız. Bir önceki video değildi. Lonca videosu değildi. Bir önceki videoda kahin etkinliğinin hasılatını falan göstermiştim. Yanında da ETP falan kasıp oradan korlarla falan bayağı bir şeyler yapmıştık. Burada gördüğünüz gibi kahin 210'a, bunu da 7 won'a falan atmıştım. Bir de arada ay ışığı falan kasmıştım. Bunlar satılmadı ama o simyaların hepsi satıldı. Yani toplamda 70-80 won'a yakın para geldi. Arada da iki tane simya ıvır zıvır onlar da satıldı. Belki 90 won'a yakın gelmiştir arkadaşa, işte onu aldık. Ben de bir şeylere harcadım falan filan. Paralar oraya gitti. Yani toplamda 70-80 won bandında bir şeyler gelmiş oldu. Zaten görüyorsunuz ıvır zıvır. Bir şeyler falan da aldığımız için Musama arada ben altın taş falan bastım. Bunlara bir gidiyor. Şey 54 Ninja zırhı, bir de altın taş bastım. Onlar vesaire gitti. Şunu mesela 30 won'a kadar düştüm, maalesef gitmiyor. 4 saniye uzun gücü var. HP'siz kılıç. Kritik 10 var. Başka da zaten bir şey yok. Artı altı biz ayakkabı. Ben de biliyorsunuz ki öyle rastgele 40 saldırı değeri gelmişti. Şahin Kalkan'a yarı 5, Şeytan 20 ve sersemlik vardı. Yanında bir şey var mıydı hatırlamıyorum ama ben onu biraz ucuza koymuştum. 15 won gibi benden sonra bir arkadaş almıştı. 30 koymuş. Bir piyasayı kontrol ettim. O arada piyasada çok item olmadığı için öyle bir fiyat attım. Yani edeceği 20-25 won ve 5-10 diye oradan bir saçmalamış olduk. Öyle söyleyeyim. Onun haricinde başka bir şey yok. Şimdi Ninja'yı yüksek 100 levele falan atmaya çalışacağız. Onun için öncelikle bir Yakut'umuzu bir alalım. Şöyle hemen Mix'i birlikte yazalım sizinle. Umarım sesim iyi geliyordur. Böyle şöyle hemen bir bakalım. Adam belki buraya şansa savunma alacağım. Bir şeye gerek yok. 27 won'a falan vardı ama alınmış mı? Hani 27 won 40 M, 27 won 40 M ortalama saldırı savunma. Ortalama saldırı savunma. Tamamdır. Bakalım belki artı 4 falan. 74. Tamam, 27 40. Bir tane bundan aldık. Ama ve lakin alamadık. Neden? Çünkü arkadaş pazar hazırlıyor. Neyse 27 49'da bunu alalım. 27 49'da ortalama saldırı savunma. Tamam. Şunu aldık böyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunun yanında bir tane de kalkan alacağız. Sersemlik ve şeytan. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kaplan kalkan buldum. Bakmıştım duruyor. 8 buna. Şöyle bir baktığımız zaman hani yanında şey olanlar vesaire var mı diye genel olarak piyasa biraz ne bileyim saçma, dengesiz. Bazı itemler çok ucuz, bazı itemler çok pahalı. 6. sekmede şu arkadaş bu arada benim şeyi alan pazarı var. Yani görünecek şu 40 saldırı değeri. Yer 5 şeytan 20 ölümsüz mistik sersem. Buydu benimki. Arkadaş 15 10.
Şey yok. Şöyle sersemlik ve şeytan 20'liği böyle kaplan kalkan alalım. Tamam. Sersemlik şeytan 20. Tamam, bu da güzel oldu. Şimdi geriye kaldı. Bizim alacağımız başka bir şey kalmadı. App kuponu. Arkadaşlar şimdi normalde 50 app kuponu 1 won 55M. 100 app kuponu da 3 won. Şimdi 1.55 10'la çarpsanız 15 won yapıyor. 100 app'i de 5 ile çarpsanız 15 won yapıyor. Her türlü 500 app'i almak daha karlı. Şöyle 12 won 40 M aldık. 4 won paramız kaldı. Ben şimdi bunları Ninja'ya vereyim. Ninja'ya vermeden önce ben bir şu simyayı bir artı 4'e basayım. Evet arkadaşlar son part. Evet, sonunda geçti. 1 won falan gibi bir para gitti. Daha ne 1 won. Won 4 won para kaldıydı. 1,5 won gibi bir para gitti. Aynen 6, 4, 10, 14 tane falan gitti. Evet şimdi arkadaşlar geldik Ninja'ya. Şöyle birlikte Yakut'umuzu da takalım. Artı 4 mat yakut ortalama savunma tamamdır. Şöyle bir şey var. Sonraki paramıza da Grena hem sonra da yeşil takarız. Diğer kalanı da sonra. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Bunun bir tane artı 9 geçen yayın dışı bastım. Bunlar zaten benim şeyler. Bunlar idare ediyor. Burada 15 ateşli var. Şuna da 10 ateş geldi. Artık HP absorbesi olduğu için bunu da yanında tutacağım. Tabi arkada şebnem vesaire var ama şöyle bir de şunu yapalım. Ben şunu süresi geçmeden yapalım. Bir porkimiz var. Bir de mücevher kutusu var. İkisinden en azından işe yarar bir şey çıkarsa çok güzel olur. Şöyle attık. Ne çıktı? Ebedi aşk tılsımı çıktı. Ebedi aşk tılsımı çıktı. Bakalım yavrucuk kutusundan bir şey çıkacak mı? Kutusundan bir şey çıkmadı. Bu ebedi aşk tılsımı ne? %30 XP, %10 saldırı hızı, sihir hızı, HP, SP. Canavar en azından idare eder bizi. Şimdilik dursun. Tabi at üstünde kasacağımız için dolmayı da yanımıza aldık. Şimdi arkadaşlar birlikte şu otomatik avını bir alalım. 195'e buna gitti. Tamam. Şöyle de tecrübe yüzüğünü alalım. Şöyle de 3. ele aldık mı? Tamam. Şimdi arkadaşlar bu bizim Valkyrie'nin, Z Valkyrie'nin yan çarı. Bunda 52 tane set olmuştu. Şöyle görüyorsunuz. 52 setten 4 tane altın, 20 tane gümüş okey, 28 tane de bronz okey aldık. Yani biraz değişik bir şeydi. Verdi mi tam veriyor, vermedi mi hiç vermiyor. Böyle saçma sapan bir oyun oldu. Yani zaten görüyorsunuz 28, 32, 52 set. Bunu da zaten bir daha yapmayacağım için bundan şey aldık. Bunda sadece bu Element mevzusu olduğu için bu sadece öyle duracak. Şimdi arkadaşlar çarı 75 yaptım. Yapalı biraz oluyor. Bir gün ara verdim. Öyle söyleyeyim. Bunu bir göstereyim dedim. 75 yaptık. Bu arada şimşek itemleri taktık. Bu bizim arkadaşın şeyiydi. Diğerlerini zaten kendim hallettim. Bunu da göstereyim şöyle. Bunlar zaten olanlar. Silahımızı aldık. 70 diye almadım. Zaten ben bu hızla herhalde 75'te EXP drop'u geldi. Bugün bayramın ilk günü. Şöyle şunu da göstereyim. %75. Başka da şu anlık bir şey yok. Şimdi geldik arkadaşlar. Hatta kastığımız şunları basacağız. İşte şöyle kalkanlar, kasklar. Şurada şunlar var. Biraz da şurada var. Şurada basarız. Şurada basılacak. Arkadaşlar bir de şunlar var. Hani hepsini göstereyim. Bakalım bunlardan kaç tane 9 alabileceğiz. İnşallah basma paramız yeter. Basma itemi de yetersiz kalabilir. Biraz para da azaldı. Arkadaşlar bayağı bir yaktığı için artı 6'daki hasılatı bir göstereyim dedim. Bunların hepsini artı 6'ya bastık. Bakalım artı 8'e kaç tane geçecek? Artı 9'a da birlikte basacağız. Şimdi arkadaşlar geldik son parta. Bakalım kaç tane alacağız. 1'de 0, 2'de 0, 3'te 1. Bunu istiyordum. Bunun gelmesi güzel oldu. 4'te 1 oldu galiba. Aynen 4'te 1. 5'te 1. 6'da 1. 7'de 2. Ya şunlardan birini geçtik ya. Bu yandı. 7'de 2. Yani bunun ne kadar edeceğini bilmiyorum ama SK'lar geçseydi herhalde en kötüsü 4-5 won vardı. Neyse hasılat bu. Yani aslında bastığımız şey, şunun fiyatını bilmiyorum fazla etti herhalde 2-3 won ama 55 levellik çarlar için değerli olduğu için bu netice 30-40 en fazla 70-80 belki 1 won eder. Yani belki bu 2-3 won edebilir. Yani aslında attığımız taş ürküttüğümüz şeye değmedi. Durum bu. Maksat içerik olsun. Böyle bir şey yapmış olduk. Şimdi arkadaşlar geldik yine simya basımına. Ben şimdi okey kastım için 5 ID'den oradan ETP birikti. Bir de farmı vesaire mevzusu olduğu için oradan da birikmiş oldu. Şöyle göstereyim şöyle. Antikadan bir tane varmış. Yeşim var. Safir var. Biraz şey var. Bir de bunlar var. Şimdi zaten deneyebileceğimiz şeyler kısıtlı. Böyle saf krena ile başladık. Bir tane aldık. Bir tane yandı. Aldık. Geldik 10x'e aldık. Yandı. Yandı. Aldık. Çok güzel. Bunu da aldık. Şimdi geldik yeşime. Aldık. Aldık.
Yani geçsen zaten zarar edersin. Geçsen yani kahpelik olur. Toplam hasılat bir tane elmasımız kaldı. Bir tane yakut zaten yeşil çıkmamıştı. Yeşim yok. Safir bir tane var antikada. Grena geçmiş. Bir tane onyx geçmiş. İki tane şey var, bunu unuttuk. Bir tane grena var. Bunlardan da birer tane var. Şöyle bunun değersiz olanı zaten şu. Bu yandı. Bunu da yak. Bunu geçirdi. Eğer çift şey gelirse, çift savunma blok gelirse ninja'ya takarım. Maalesef böyle. Yani kar mı ziyan mı hesabını siz yapın. Normalde ortalaması belli. Aşağı yukarı sizin seviyenizden ortalamasıyla aynı mantık olduğu için oradan hesabını yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar geldik. Bunu da aradan çıkartayım. Şimdi okey çarlarını ben böyle kastım. İlk başta 20'de tutayım dedim, olmadı. Sonra 30 yaptım. Dedim ki bari şeyleri de taksın. Karınca aslan takımı da taksın. Zırhı 35 olunca dedim ki bu sefer 40 olsun, yeşil efsunlarını alayım. Böyle böyle 45 levellere kadar geldi. Ben bunları 21 levelde tutacağım. Hem bir zırh, hem bir kalkan, hem bir şey, hem de bir tane zırh ayarlayacağım. Zaten kalkanla kask var. Zırh halletmem lazım. 18 levellik. Onları halletmem lazım. Onun haricinde bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bunların hepsinde toplamında 248 tane mi ne? Hani 248-250 tane set oldu. Tamam mı? Bunların hepsi. Bunda 52 set vardı. 4 tane altın, 20 tane gümüş okey, 28 tane de bronz okey aldık. Mesela hatta size göstereyim ne kadar kastığımı. Bunların hiçbirinde şey yoktu arkadaşlar. Onu göstereyim. Bakın mesela 50, 42 bunda var. Hemen diğerine geçeyim. Bunda 25 var. Bu tesadüfen anlamadım bir şekilde çok az kastı. 49'da bunda var. Muhtemelen o gözüküyor değil mi? O gözüküyor. Bunda da ilk çarım, ana çarın şeyi. Bunda şu iki çarda, son gösterdiğim iki çarda genelde arada hırsız eldiveni 100 level çar olduğu için direkt gidip büyülü ormandan eldivenleri toplayıp geliyordum falan. Kendim kasıp vesaire. Ana çar, diğeri de şamanın çarı. Evet, şamanın çarı. Bunlarda da bu kadar birikmiş oluyor. Yani toplamda 248 tane. 248 tane şey var. Bunların içine parayı attım. Bunları sileceğim. Sıfırdan tekrar başlayacağım. Bunu da arada göstermiş oldum. Arkadaşlar toplamda 254 seti oynadık. Bu 6 tane bunun seti vardı. 6'sından da gümüş okey aldık. Şurası bunun yan çarı vardı ya. O Yavuz'dan. Diğerleri de böyle sırayla tak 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 gidiyor. Yani toplamda hasılatımız bu. 11 tane altın okey. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. 123 tane gümüş okey. Bunları şimdi açacağım. 110 tane de bronz okey. Bundan şey çıkıyor muydu bilmiyorum set ama şöyle bir açayım. Çıkıyorsa da görmüş olalım.
Muhtemelen çıkmıyor ama. Ha, çıktı. Aynen çıkıyormuş. Çıkıyormuş. En azından bunu da tekrardan oynamış oluruz. Şu anda 123 tane gümüş okeyimiz, 11 tane de şey var. Yani çok iyi çıkmadı. Çünkü çok saçma sapan şeyler atıyor. Yani tamamen şans faktörü çok üst düzey. Şöyle yaptık. Ben bunları da oynayayım. Muhtemelen birinden gümüş alırım, birinden de bronz alırım diye tahmin ediyorum. Şimdi arkadaşlar Yakut'u zaten takmıştık. Bir de ben şöyle Grena aldım. Grena'yı da artı 4'e bastım. Bunu da pazar videosu koyarım. Şöyle şunu da takalım. Arkadaşlar son olarak da şunu göstereyim. Şöyle şunları taktık. Toplamda yanlış bilmiyorsam 67 falan savunma, 66 savunma oluyor. Şurada şey eksik. Bir de nerede eksikti? Zırhtan mı eksik? Bir yerde eksik ama. Heh, burada eksik. Şimşek 10. Yani kostüm şu anlık yok. İnşallah hani yatmayız. Yatarsak da artık kostüm halletmeye çalışacağız. Açtık. Şöyle diyelim, başlayalım. Hani gitmiyor gibi. Yani fena sayılmaz ama bir bakayım ben. Yani duruma göre kostümü de hallederiz. Bunda da olan okey setini göstereyim. Şöyle 34 tane hiç oynamadım. Yani benim diğer olanların hepsini oynadım. Az önce gördüğünüz hasılat. Şu an durum bundan ibaret. Neyse arkadaşlar, bu videolukta şöyle bir ninja serisi gibi oldu. Araya da bir şeyler kattık falan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.